Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli Lalegül TV izleyenleri, yeni bir dersimizle yine karşınızdayız. Allah nasip ederse bugün yapacağımız dersimizde Mim-i Sakin'in halleri ve sekteden bahsedeceğiz. Mim-i Sakin işte nasıl okunur, hangi durumlarda nasıl okunur, hangi kurallara, kaidelere girer, efendim sekte dediğimiz durum nedir, nelerden ibarettir, nasıl okunur, bunlarla alakalı bir çalışma. Bismillah diyelim, dersimize başlayalım. Evet kıymetli dostlar, sakin mimin halleri ve sekte dersimiz bu demiştik. Sakin mime ait olan hükümler, şöyle bir bakalım neler var. Birincisi idgam-ı misleyn ma'al gunne dediğimiz bir durumla karşı karşıya. Mimi sakinimiz. İdgam misleyn ne demekti? Bir kere isminden belli. Aynı harflerin birbirine idgamı. Aynı harflerin birbirine idgamı olan meseleyi, mevzuyu, kaideleri geçtiğimiz derslerde işlemiştik. Ama eğer bu durumda kalan mim harfi olursa ne olur? Yine idgam misleyn olur ama gunnesiyle beraber olduğunu belirtmek açısından böyle bir efendim konusu var sakin mimimizin. Kıymetli dostlar, bakıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Amenehum. Evet. İkinci, burada görmüş olduğunuz birinci harfimiz mim harfi, cezimli. İkinci harfimiz yine karşı tarafta yine mim harfi. Yani idgam misleyn. Ama gunne özelliği, yani bu harfler okunurken sesi bir de bir ufak burundan getirme durumu var. Yani bu da mimin zaten özelliklerinden bir tanesi. Nun harfinde de böyle özellikler var. Ama özellikle mim-i sakin diye açılması mim-i sakinin kendi efendim kaidesi olarak özelde belirtilmesi mim-i sakinin başka hallerde olması münasebetiyledir. Kıymetli kardeşler, nasıl okunuyor pekala bu şekilde olan mim harfleri? Okuyalım hep beraber. Normalde idgam misleyn ma'al gunne yapmadan nasıl okuruz? Amenehum deriz min havf veya amenehum min cu'in, neyse artık bunlar okunur, böyle gelir.
Ama katarak, yani idgam misleyn ve me'al gunne, gunne ile beraber bunu okumuş olduğumuz zaman da nasıl okuruz? Hemen karşıya bakalım. Ne olur? Birinci mim kalkmış ortadan, ikinci mim şeddelenmiş ve önümüzde böyle duruyor. Âmenehum min âmenehum. Ne yapıyoruz? Burunda aynı zamanda bir yansıma, bir ses, bir ayrı bir tat da orada var. Âmenehum min gibi okunur. Eğer mim kendi gibi mim harfine uğrarsa idgam-ı misleyn ma'al gunne. Pekala. Mim-i sakinin ihfası var bir de. Bu da nedir kardeşler? Sakin mim eğer ba harfine uğrarsa o zaman ne olur? O zaman da mim-i sakin biraz ihfa edilerek okumuş oluruz kıymetli dostlar. Bu nasıl? Sanki iklap benzeri bir durum var. İklapta neydi? Nunu sakin b'ye uğrarsa iklap olur demiştik. Yani sakin mime döner. Nun mim harfine döner. Aynı böyle bir hal alır ve yakından hemen hemen birbiriyle bu noktada bağlantılıdır. İklapla mim-i sakinin ihfası. Ne gibi? Ya'tesim billahi. Normalde böyle okunur ama ne yapıyoruz? İhfa ederek ya'tesim billahi. Ne yapıyoruz? Mim-i sakinin ihfası deniyor buna veya dudak ihfası da denilebilir. Mim harfi dudak harfi olduğundan dolayı mim-i sakinin ihfası da denilebilir. Dudak ihfası da, yani ihfai şefevi de denilebilir. Bu anlamda ihfai şefevi ile normal ihfayı birbirine karıştırmayalım. Neden? Çünkü biri nunu sakin ihfa harflerinden birine uğradığında okunuş itibariyle kendi nunluğu, yani harfin kendi zatı ortadan kaybolur demiştik. Sadece onun bir özelliği olan gunne sıfatı burunla, yani hayşumdan, hayşum dediğimiz yerden, burundan okunur. Ne gibi? Mincu gibi. Ama burada durum biraz daha farklı. İhfa dudakla hissettirilir. Dudakta hissettirilir ve bu şekilde okunur. Ya'tasim billahi gibi veya ma lehum bihi, ma lehum bihi. Aynı zamanda işin içinde mim-i sakinin o gunne sıfatı da var kıymetli dostlar. Mim-i sakinin ihfası olur eğer mim-i sakin ba'ya uğrarsa. Yani ya'tasim billahi değil de geçiyoruz sonuçta. Okurken biz bunu ne yapıyoruz? Vasıl hali olarak yapıyoruz. Ya'tasim billahi gibi okuyoruz. Pekala. Son hali mimizin, sakin mimin son haline eğer ki Az önceki kendi gibi aynı kendisiyle karşılaştığı zaman yani o bir. İkincisi de ba harfi demiştik. O iki. Bu ikisi dışında mim kendi benzerine yani mime. Mim ihfa olmaya sebep olan ba harfinin dışındaki bütün harflere. Yani 20 tane 28 tane harfimiz var. İki tanesini çıktık 26 tane. Mim ve B'nin dışında. Bakınız sakin mim, mim ve B'nin dışında geri kalan harflerle karşılaştığı zaman izhar olarak okunuyor. Nasıl? Elham, hamdü. Normal M yani. Elhamdü şeklinde okunmuş oluyor değerli dostlar. Elham, yani burada şöyle bir ayrım yapalım. Şöyle bir ayrım yapalım. Mim-i sakinin ihfasında olduğu gibi çok yoğun bir şekilde ihfa tadı yok burada. Tabii ki hani mimin kendi hali itibariyle bir gunne sıfatı var ama elhamdü diye böyle buruna vermek olayı biraz farklı yere götürebilir. Buruna tamamen harfi ne yapmıyoruz? Vermiyoruz. Normal kendisi, kendi öz haliyle ne kadar kendisinde böyle bir efendim ihfalık varsa, yine de gunne hali varsa onu da hepten saklamıyoruz. Evet. Ve ezhiril gunnete min nunin ve min mimin diye İmam-ı Cezeri Hazretleri o taraflardan zaten bahsediyor. Bizim burada anlatmak istemiş olduğumuz şey elhamdü, dudaklarda biraz daha yoğunluğu dudaklarda bırakmak. Yani harfin mahrecinde. Elhamdü. Elbette ki bir ufak gunne sıfatı kendi kendine ortalığa çıkıyor. Onun da önüne geçmek hani çok da mümkün değil. Diğerinde hani ihfa olan yerdeki gibi yoğun değil ama çok böyle cüz'i bir miktar yine bir ihfalık hani kendini gösteriyor olabilir. O da izhara zıt değildir kıymetli dostlar. Yoğun olarak el, nasıl ki L'yi, cezimli L'yi izhar olarak okuyoruz. Mimi de öyle aynı şekilde izharlı bir şekilde okuyacağız. Elhamdü gibi. Elhamdü gibi. Dediğimiz gibi %1, %2'lik bir gunne gelir kendini hissettirir. Çok da mühim değil orası. Kıymetli dostlar, sonuçta buna mim-i sakinin izharı denir. Her şeyiyle beraber mim ortadadır. Hüm fihi, hüm, hüm fihi. Aynı şekilde mim-i sakin ne yapıyor? İzhar harflerinden f'ye uğramış. Tabi mim-i sakinin izharına sebep olan. Yoksa normalde nunu sakini biz hani tenvin ve nunu sakini konuşuyor olsak bugün ihfa harflerindendir o. Orayla karıştırmayalım mim-i sakinin halini. Mim-i sakin işte o efendim ba ve mimin dışında 26 tane harften bir tanesi ki bu da burada F harfi. Ne yapıyoruz? Okurken hüm fihi şeklinde okuyoruz. İzhar yapıyoruz. Bir diğer konumuz kıymetli dostlar sekte. Demek ki mim-i sakinin 3 tane hali var. Bir, idgam misleyn ma'al gunne, aynı kendisine uğrarsa. İki, İhfa-i şefevi, yani dudak ihfası veya mimi sakinin ihfası dediğimiz mimi sakin ba harfine uğrarsa. 3. Mimi sakin B ve mimin dışında geri kalan 26 tane harfe uğrarsa, yani karşılaşırsa o zaman da mimi sakinin izharı olur kıymetli dostlar. Peki sekte ne? Sekte. Nefes almadan kısa bir zaman sesi kesiyoruz. Nefesi yenilemiyoruz. Eski nefesimizle beraber birazcık bir saniye kadar bekledikten sonra tekrar devam ediyoruz. Nasıl yapacağımızı şimdi göstereceğiz. Kur'an-ı Kerim'de İmam-ı Asım'ın Hafs rivayetine göre 4 yerde sekte var. Bunlardan birincisi, evet okurken Kur'an-ı Kerim'de bunları okuyoruz. Efendim, ivecen kayyime da olan, normalde ivecen diye burada durulur. Burada duruş vardır. Kayyimen diye devam ediyoruz ayet-i kerimeye. Ne yapıyoruz? Bir duruş yapıyoruz. Bir duruş yapıyoruz. Sekte bu noktada durmaya benzer. Vakıf yapıyoruz. İvece diye durduk. Ama ne yapıyoruz kıymetli dostlar? Yolumuza taze yeni bir nefes almadan sadece birazcık bekleyerek ağzı açılmış bekleyen kuş gibi tak kesiliyoruz ve tekrar devam ediyoruz. Yani bir an bant kopmuş, aynı elektrikle yola devam ediyoruz tekrar. Yani tek yeni bir efendim nefes yenilemesi yapmıyoruz. Nefes yenilemesi yapmıyoruz. İvece kayyime diye devam ediyoruz. Kayyimen diye devam ediyoruz. İvece kayyimen liyunzira diye ayet-i kerime devam ediyor burada. Kıymetli dostlar, burayı çok iyi anlamamız gerekir. Pekala. Biz nefes yenilemiş olsak nasıl yapmış oluruz? Şöyle. İvece duruyoruz. Kayyimen diye devam ediyoruz. Burada nefes yenilemesi yapmak yok. Ne yapıyoruz? Nefes olduğu gibi içimizdeki aldığımız ilk önce iveceni okumak için aldığımız nefesle kayyimene devam ediyoruz. İvece kayyimen, sanki böyle nefes kesilmiş, tekrar devam ediyoruz. Aynı nefesle devam ediyoruz. Tekrardan yeni bir nefes almıyoruz. Bu da Yasin suresinde efendim merkadina hâzâ diye devam ediyoruz. Yani merkadina hâzâ diye böyle okunmaz kıymetli dostlar. Min merkadina hâzâ. Evet, burasını inşallah anlamışızdır diye umuyoruz. Evet kıymetli dostlar, üçüncü, Kur'an-ı Kerim'de üçüncü olarak karşımıza çıkacak olan sekte yeri neresi? Bu da Kıyamet suresinde ve qîle men râk. Nasıl okuyoruz burayı okurken? Normalde idgam bila gunne olması gerekirdi. Yani nun-u sakin ra harfine, idgam bila gunne harflerinden olan ra harfine uğruyor. Dolayısıyla idgam bila gunne ama olamıyor. Neden? Çünkü idgam bila gunne olduğu zaman da merrâka olarak okunduğu zaman da çorbacı anlamına gelen bir kelime durumunda. Fakat biz burayı nasıl okumamız gerekir? Sekte ile.
Neyin ortaya çıkması için? Gerçek mananın ortaya çıkması için. Gerçek mana ne? Vakile denilir ki men kim, rak yani çare. Çare kimde? Çareyi kim verir? Kıyamet suresinde inşallah bir gözden geçirelim o sureyi de. Bu mananın ortaya çıkabilmesi için ki sekte zaten mana itibariyle devamlı düşünülerek yapılan bir şeydir. Ve kîle men râq. Ne yapıyoruz? Sesi kesiyoruz ama nefes tazelemeden yine okumaya devam ediyoruz. Ve kîle men râq gibi. Bir diğeri kellâ bel râne. Burada da normal şartlarda lam ra'ya uğramış. Yani idgâmı mütekaribeyn dediğimiz tecvid kuralı devreye girmesi gerekirken girmiyor. Neden? Çünkü burada maksat, asıl mana ne oluyor? İdgam mütekaribeyn yapıldığı zaman da işler karışıyor kısacası. Ne yapıyoruz kıymetli dostlar? Biz burayı sekteyle okuyoruz ki mana yerine otursun. Kella bel rane. Biz bunu nasıl anlayacağız? Biz buralarda sekte var mı yok mu nasıl anlayacağız? Gördüğünüz gibi yani ilk iki misalde de, bu son iki misalde de Kur'an-ı Kerim'de zaten dört yerde var demiştik. Bunlar hemen zaten altında şöyle minik yazılarla sekte. Bakın S, K, T, H. Sekte. Evet. Burada da diğer iki misalde de vardı. Göreceksiniz. Bakınız sekte, sekte. Bunların her birisinde sekte kelimesi zaten yer alıyor. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntınız olmasın. Bunları gördüğünüz yerde minik minik. Hemen orası sekte olan yer çok minik bir şekilde sekte yazılmıştır Arapça ifadeyle. Zaten okuyabilirsiniz. S, K, T, H. Sekte. Bunu gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Burası sekte yapılacak yer diyoruz. Nasıl yapmıştı yahu bizim şu Nurullah Hoca diyorsunuz. Hemen açıyorsunuz icabında videolardan bir yerlerden buluyorsunuz, var internette dünya kadar. Hemen açıyorsunuz orayı veya başka yerlerden de istifade edilebilir. Bakıyoruz ki وَقِيلَ مَنْ رَاقَ. Böyle okunuyormuş. Ben de böyle okuyayım o zaman diyoruz ve sekteyle burayı okuyoruz. Kella bel rane gibi aynı şekilde okuyarak yola devam etmiş oluyoruz. Pekala değerli dostlar, bizim bu derslerimizin, bugünkü konularımızın hükümleri demek ki neymiş? Vacip. Hangisiydi? Hem mimi sakinin halleri hem de bizim az önceki işlemiş olduğumuz sekte meselesi kıymetli dostlar vaciptir. Değerli dostlar, bugünkü 10. dersimizle beraber tecvid konularımızı da artık bitirmiş oluyoruz. 10. dersimizle beraber bugünkü tecvid konularını tabii ki bir dersimiz daha kısmet olursa tecvid noktasında olacak. Dersimiz Kur'an, derdimiz de Kur'an olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.